Bugün size Spider-Man mod tanıtıyorum. Şunu çıkartalım. İlk önce karakterlere bakalım. Ee, bunu bilenler yazsın. Ben bilmiyorum. Ha, bu şeyin Spider-Man savaştığı kötü. Bu da kötü. Bu da bunu biliyor zaten. Bu da kötü. Venom bilmeyen yoktur. Bu da kötü. Bu da Doktor Octopus. Bunları atalım, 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 atalım. Atalım, atalım. Polis var. Bu var. Bu var. Le. Lan. Polis. Baba. Hırsız var. De polis var. Savaş. Bismillah. Ya ne yapıyorsunuz ya? Salak gel. Bak git. Allah döverim ha. Bu ne? Durursun burada. Bakalım biz nereye koyduk? Polis polis koyduk. Bu neymiş? Kara Venom. Bu neymiş? Yabani bir tane şey. Böyle bir şey. Böyle bir şey. Neymiş? Böyle bir şeymiş. Bir de böyle bir şeymiş. Kum adam değil mi lan bu? İşte şimdi kostümlere geçelim. Birini zaten bozdular. Ondan dolayı şunu koyalım. İlk buna bakalım. Kafam yok, takılmıyor kafamıza. Ne yapacağız? Böyle. Spiderman, Spiderman. Bunun güçleri neydi ya? Galiba bu. Buydu. Buydu. Hatırladığım kadarıyla. Geber, geber, geber. Öldü. Bu kadar güçlü mü lan bu? Sen benim ifşamı mı? Tam bile herif. Al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım. Al. El hareketi, el hareketi. Al bakalım el hareketimi sen. Ha, bu galiba biraz güçlüymüş. Tombili olduğu için galiba. Kaçma, buraya gel. Buraya. Evet. Ölümsüz ya. İşte böyle örümcek adams. İşte bildiğiniz örümcek adams. Sırada kız Dilan. Kız örümcek adam vardı.
Spider-Man Woman. İşte bunun da güçleri aynı bildiğiniz. Ya hızlı geçeceğim. Ya bu Öncük adam, öncük adam, öncük adam, öncük adam. E R Venom. E R Venom. Sıra şunda. Bu göstermeyeceğim. Buna göstermeyeceğim. Buna göstermeyeceğim. Bunda, bunda, bunda. Böyle hepsi görüntüsü. Ama şunu alalım. Giyelim. Güçlerini alalım. Silahı da alalım. Bakın. Ve koşup zıpladığımızda kapat, aç. Kapat, aç. Bak kapatıyorsunuz eğilip. Koşuyorsunuz, zıplıyorsunuz. Spider-Man oluyor. Bir şey daha var. Bakın bunu koyacağım şimdi. Anlayacağınız şimdi. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi bunun nasıl yapıldığını gösterelim. Nasıl yapıldığını gösteriyorum, evet. Evet arkadaşlar, bu gulu gulu zemzemin ismi neymiş? Efe Han Kartal mıymış? Efe Kan Kartal mıymış? Neymiş? Değişik değişik. Bu kardeşimiz link veriyor. Evet. Şöyle giriyorsunuz. Evet arkadaşlar. Giriyorsunuz. Bunu alttaki şeye etkinleştiriyorsunuz. Şöyle. Ben önceden yaptığım için etkin. Şöyle buna basıyorsunuz. Bekliyorsunuz. Açılıyor. Basıyorsunuz. İndir diyorsunuz. Yanıtlar diyorsunuz. Ana. Heh, Spider-Man diyorsunuz. Aç diyorsunuz. Minecraft diyorsunuz. Ve açılıyor. Evet. Açılıyor. Evet. Abi sen link vermezsin, göstermezsin diyorsunuz. Ama gösteriyorum niye? Bakın. Bende olduğu için olmadı. Evet. Link veriyorum. Ama siz bana abone olup like atmıyorsunuz. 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 Niye atmıyorsunuz? Allah Allah.
Siz de bir gidin. Git. Git. İşte içinde de bunun, bunlar var. Ya kendi kendime aya yakalandırdım. Görüşürüz. Böyle eğiyorsunuz. Koşun zıplıyorsunuz. Böyle açılıyor. Ama şu parlamalar falan çok güzel değil mi? Bir de Venom'u isteyeyim. Venom'u. Venom. Venom. Gel buraya Venom. Engel. Tövbe tövbe. Gelmiyor. Ben de alırım. Venom. Heh, Venom. Venom alayım şöyle. Venom. Koş. Ya bunda da aynı la. Koşuyorsun. Zıplama hızlı geliyor. Bir şey olmuyor işte. Bir vurma gücü falan gelse. Görüşürüz. Bay bay. Link yapmayı unutmayın. Link vermeyi bilmiyorum. Yorumlara yazın. Siz bana niye yorum yazmıyorsunuz? Ben yorumlara bakıyorum. Abone olun, link vereceğim diyorum. Lütfen diyorum. Yine abone olmuyorsunuz. Hem yorum da yazın. Bir okuyayım link nasıl yapılıyor. Linki koyayım. Tamam mı? Link vermeyi olanlar aslında YouTube'dan bakabilirim, bilmiyorum. Hadi bay bay. Sizi seviyorum. Görüşürüz. İyi günler.